Merhaba. A L S hastalığı için yapılan bu etkinlikte bana meydan okuyanları reddediyorum. Çünkü burada hepinize sorsak neden buzlu su diye çoğunuz bilmezsiniz. Buzlu su çünkü insanların A L S hastası olup olmadığını anlamak için onları buzlu suya yatırıyorlar. Titreme veya tepki gösterirlerse hasta olmadıkları ortaya çıkıyor. Fakat soğuğu hissedemezlerse hasta oldukları ortaya çıkıyor. Yani A L S hastaları buzlu suyun soğuğunu hissedemiyorlar. Ama siz başınızdan aşağı su döktükten sonra kahkaha atıyorsunuz, küfrediyorsunuz, çığlık atıyorsunuz. Eğer bunu gerçekten A L S hastalığına farkındalık yaratmak için yapmış olsaydınız, yüzünüzdeki ifadeyi asla bozmazdınız, tepkisiz kalırdınız ki onları anlamaya çalışırdınız. Ama hayır, birinin meydan okumasını kabul edersiniz, başkasına meydan okursunuz, gülersiniz, kahkaha atarsınız, küfredersiniz. Neden? Etiket için, neden? Eğlence için. Sizin elinizde oyuncak olmuş bu etkinlikte ben farkındalık yaratmak istemiyorum. Merhaba, A L S hastalığı için yapılan bu etkinlikte bana meydan okuyanları reddediyorum. Çünkü burada hepinize sorsak neden buzlu su diye çoğunuz bilmezsiniz. Buzlu su çünkü insanların A L S hastası olup olmadığını anlamak için onları buzlu suya yatırıyorlar. Titreme veya tepki gösterirlerse hasta olmadıkları ortaya çıkıyor. Fakat soğuğu hissedemezlerse hasta oldukları ortaya çıkıyor. Yani A L S hastaları buzlu suyun soğuğunu hissedemiyorlar. Ama siz başınızdan aşağı su döktükten sonra kahkaha atıyorsunuz, küfrediyorsunuz, çığlık atıyorsunuz. Eğer bunu gerçekten A L S hastalığına farkındalık yaratmak için yapmış olsaydınız, yüzünüzdeki ifadeyi asla bozmazdınız, tepkisiz kalırdınız ki onları anlamaya çalışırdınız. Ama hayır, birinin meydan okumasını kabul edersiniz, başkasına meydan okursunuz, gülersiniz, kahkaha atarsınız, küfredersiniz. Neden? Etiket için, neden? Eğlence için. Sizin elinizde oyuncak olmuş bu etkinlikte ben farkındalık yaratmak istemiyorum.